Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Terazi burçlarından devam ediyorum. Bakalım terazi burçlarının aşk hayatında neler bekliyor. Ay burcu, güneş burcu, yükselen burcu terazi olanları niyet ederek yapıyorum açılımı. Öncelikle başlamadan önce de beni takip edin. Arkadaşlar açık ve net. <laughs> Hepinizi öpüyorum bakalım terazi burçlarını aşk hayatında neler bekliyor? Nasıl bir enerjiniz olacak? Bakalım terazi burçları. Kartlar atıyor. Üf, kilo aldım ya. Yemin ederim aldım ya. Üf, çok sinirlerim bozuk. Tatile gideceğim ve Haziran ayındayız. Ve gerçekten çok ya işte yoruluyorum, tamam mı? Yorulunca da yani hani yiyesim geliyor. Artık gerçekten ya bir işte de çok yoğun olduğum için mesaiye falan kalıyorum. İster istemez acıkıyorsun yani. Aslında sabah da bir şey yemiyorum. Ben sadece tatlı yiyorum. Yani çok kilolu değilim ama hani bir, şu an beş kilo fazlalığım var. Yani göbeğim çok şu an beni rahatsız ediyor. Gerçi özel günüm de yakın yani. Bugün olurum diye düşünüyorum ya da yarın. Yani bir şarkı ağzıma takıldı da. Gelme. Allah'ım ya, aileyle yaşamanın şeyleri. Gerçekten. Bakalım aşk mesajınız neymiş? Tüm kartları çektim. Şöyle koyuyorum onları da. Sistemin size mesajı ne? Bu kartlardan sıkıldım ya. Kendime yeni kart istiyorum. İşte Koç burcunun özelliklerini taşıyorum. Gördüğünüz gibi sıkılıyorum. Şunu alacağım. Bakalım aklınızdaki kalbinizdeki kişi size ne söylemek ister? Kartı da çektim. Ters geldi ama. Bakalım aşk hayatında terazi burçları neler bekliyor? Hmm. Şimdi burada arkadaşlar hmm, ikizler, ikizler diyorum. Terazi burçlarını sevmiyorum zaten. Hmm, evet. Şimdi Evet. Şimdi ilişkinizde dengenizi yitirmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Burada maddi kayıplarınız var. Hayat size istediğinizi vermiyor gibi. Hırslısınız. Aşırı derecede bir hırs var. Hırslarınız e, ne derler ona, elde edemediğiniz için, kazancınız iyi olmadığı için, paranız, parasal faktörler hayatınızda çok etkili olduğu için, yani parayı biraz e, şey yapmışsınız gibi bir enerji var. Böyle ilahlaştırmışsınız yani para. Bu sizi mutsuz yapıyor. E, mutsuzluk da aşk hayatınızı etkiliyor. Çünkü burada dengenizi kaybediyorsunuz. Aşktan ziyade siz dengenizi kaybetmişsiniz. Yani paraya çok odaklandığınız için e, burada dengenizi biraz yitirmiş, bakar mısınız? Gece ve gündüz her türlü sana şey kart attı, denge kartını diyor. Yani senin dengeye gelmen gerekiyor. Terazi burcu ya çok e, hiçbir şey yapmaz ya çok sorumluluk alır. Satürn burcunun yöneticisi gezegenidir. Satürn onun yöneticisi gezegenidir. Orada sorumluluğunu alman lazım. Aşkın da sorumluluğunu alman lazım. İşin de. Ama burada da dengeyi, yani bir tarafa çok yönelmemen gerekiyor. Aşka da çok yönelmemen gerekiyor. İşe de çok yönelmemen gerekiyor. Aileye de çok yönelmemen gerekiyor. Burada o dengeyi senin bulman gerekiyor. Şimdi bir şeyler, bir şeylere ulaşmak istiyorsunuz. Yani çabalama enerjisi var. Ama çaban sanki boşuna gidiyormuş gibi. E, cazibe enerjin yüksek. Karşılıklı bir cazibe enerjisi de var ama çok ilişki odaklı değilsin. Yani ilişki senin odağından çıkmış. Sen şu an daha finansal şeyleri düşünüyor gibisin. Şimdi kendini cesur, enerjik hissedecek olabilirsin. Büyüleyiciyim ben diyecek olabilirsin. Biraz kahraman edasıyla korkusuz, tutkulu, enerjik hissedebilirsin. Ya da böyle bir hayatına girebilir. Ama sen hala paraya düşünüyorsun. Yemin ederim bir paradır yani. Ne, terazi burcu bu kadar paraya düşkün mü ya? Yani parasal şey, maddiyat senin şeyini, adım atmanı da engelliyor. Çok e, bir adım atma enerjin var. Büyülüyorsun karşına, enerjiksin, enerjik hissediyorsun ama e, bir şeylerde ne derler ona, şeyin var. E, para konusu çok gündemde. Aile hayatı, emeklilik hayatı, ailenle alakalı miras konuları çok gündemde. Bu senin şey yapıyor. Hayatında böyle e, sana annelik yapacak birine, olgun bir dişi istiyorsun. Belki hayatında böyle bir insan yok ya da hayatındaki insan böyle bir şey de değil. Eee Burada seni şefkatle besleyecek, şefkatle büyüyecek, senin her anlamda hani senin her şeyin olacak aslında insanı istiyorsun. Fakat bu insanda yani şu an hayatında mevcut biri de olabilir ama burada bir boşanma enerjisi var, bir ayrılık enerjisi var. Bu insanın o insan olmadığını düşünüyor olabilirsin. Sistem burada sana diyor ki kalpleriniz simyası, kalpleriniz uyuşmamış olabilir. Ama bunun sebebi çünkü sen yaralısın aslında. Kendini sevmiyorsun. Terazi burçları, kendini sevmeyi öğrenmen gerekiyor.
Her şey sende bitiyor. Çünkü çok para odaklısın ya. Bu ne böyle be? Ayol. Yani evet. Bir kaçmak istiyorsun, ayrılmak istiyorsun, kopmak istiyorsun. Yani hani bir rahat, belki ilişkinde çok karşı taraf seni çok sıkıntıya sokuyor olabilir. Çok e, baskı kuruyor olabilir. Seni rahat bir nefes almanı engelliyor olabilir. Huzurunu kaçırıyor olabilir. Yani bu durum senin huzurunu kaçırıyor olabilir. Yakınlaşmak, farkındalık kazanmak. Bakar mısın? Finansal, bak sen e, finansa çok odaklı olduğu için şimdi finansal durumlar senin aşk hayatını ne dedim? Etkiliyor dedim. Karşındaki insan maske takıyor olabilir. Hakikatleri, gerçekleri saklıyor. Gerçek yüzünü göstermiyor olabilir. Aynı şekilde sen de gerçek yüzünü e, göstermiyor olabilirsin. Burada dışarıya karşı bir imparator enerjin var. Yönetme enerjin var. Stratejik davranıyorsun. Güçlü kendine, ilişkiye dair mantıklı hareket ettiğini gösteriyorsun. Ee, burada e, aslında eril dişil dengedeymiş gibi ama bir kaçış, bir ayrılık ya da birilerinin gerçekleri senden sakladığını öğreneceksin. Bir şeyleri fark edeceksin. Bu senin gerçekten ilişkiye dair düşünmeni, sorgulamana, kaçma, kurtulmak istiyorum, rahat bir nefes almak istiyorum gibi bir enerjide olmana sebebiyet verebilir. Uykusuz geceler, üzüntüler, bir şeyleri sonlandıracaksın, bitireceksin. Böyle bir enerji var, bir gizlilik var. Bir şeyler senden kesinlikle gizleniyor. Yükseliş ışık kodu yükseltmeleri demiş burada. Şimdi bu senin ilişkide belki bitirmen gerekiyor, sonlandırman gerekiyor. Gitmesi gerekenler, bitmesi gerekenler senin e, hayatından çık çıkarman gerekiyor. Bitmesi gerekeni kabul etmen gerekiyor. Kabul etmezsen de açık konuşayım, üzüntü seni hasta edebilir. E, üzüntü hastalık dedi. Birilerinin kalbi dedi. Burada e, karşındaki insana karşı cömert, sevecen, besleyicisin ya da karşındaki insan böyle ama seni bir şeyler burada rahatsız ediyor. Vicdan azabı yaşıyor. Eh, konuşamadım. Vicdan azabı yaşıyor olabilirsin birilerine karşı terazi burçları. Nedense terazi burçları bir yüzünüz gülmedi gibi. Ah falan mı bilemiyorum artık yani. <laughs> Şimdi bakalım sistemin sizlere mesajı ne? O da seni düşünüyor dedi. Allah Allah. Allah Allah. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabiliyor. Ay, ay konuşamadım. Düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görünüyorsun dedi sistem sizlere. Aşk mesajınıza bakalım. Dıştan biri bu ilişkiye müdahale ediyor. İlişkinize müdahale eden kişiler var. Yalanlar var, gizlilikler var, gizli saklı oyunlar var. Ee, arkadaşlar ilişkinizde dikkatli olun derim ben sizlere. Enerji çalışması yap. Enerji çakralarını şifalandırman gerekiyor. Aklındaki kalbindeki kişi ne demiş? Beni ara, cevap vereceğim fakat iletişimi başlatma konusunda henüz rahat değilim. Şimdi küfür edecektim de olmaz falan diyormuşum. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay ve beni takip edin. Umarım kalbinize ışık tutmuştur.